Merhabalar, hoş geldiniz. Önümüzdeki yıl kırkıncı yaşına girecek olan Çağla Şikel iki bin sekiz yılında bir bebek düşürdü. Ama ardından Kuzey adında bir çocuk sahibi oldu. Mali müşavir olan babası Karslı bir Azeri, ev hanımı olan annesiyle Çerkez asıllı Adanalıdır. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda bale eğitimi almıştır. İlkokulu bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda ortaokul eğitimini tamamlamıştır. Miss World doksan yedi güzellik yarışmasında dünyanın en güzel dördüncü kadını seçilmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin üç tarihleri arasında Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Çin, Rusya, Yunanistan, İsviçre ve Mısır'da defilelere çıkmıştır. bir metre seksen santimetre boya sahiptir. iki bin iki yılında kendisi gibi manken olan Bozok Gören ile kısa süreli bir aşk yaşamıştır. Daha sonra Beyazıt Öztürk ile bir birlikteliği oldu. dört sene pop şarkıcısı Emre Altuğ ile birlikte kaldı. Çift on Ağustos iki bin sekiz tarihinde eğlence mekanı Sortie'de evlendi. Şikel on sekiz Aralık iki bin sekizde ilk bebeğine hamile kaldığını açıkladı. Fakat aynı hafta aniden rahatsızlanarak bebeğini düşürdüğünü öğrendi. otuz bir Ekim'de Kuzey adını verdiği bir erkek çocuğu dünyaya getirdi. Uzay adında bir oğul daha vardır. Daha sonra bu aşk beni çok bunalttı, eskisi gibi olamıyorum dedi ve Çağla Şikel ve Emre Altuğ çifti on iki Ocak iki bin on beş tarihinde boşandı. iki bin dört yılında Cennet Mahallesi'nde, iki bin sekizde Görgüsüzler dizisinde oynadı. Cennet Mahallesi'nde oynadığı dönemlerde Alişan ile olan aşkı dizi dışına çıkmış ve dışarıda görenler Alişan ile evlendiniz mi, kaç çocuğunuz var gibi sorular yöneltmişlerdir. Hatta bir dönem öyle popüler oldu ki sırf magazin uğruna medyada dizi setinde hamile kaldı gibi dedikodular yayılmaktaydı. Dün dört Ekim iki bin on sekizde ise Çağla Şikel alışverişini tamamladıktan sonra mağazadan çıkarken alarm çalması nedeniyle aldığı ürünleri tek tek güvenlik görevlisine göstermek zorunda kaldı. Çağla Şikel'e hırsızlık muamelesi yapıldığını gören vatandaşlar olanları kaydetti. Kısa süre mağaza girişinde bekleyen Şikel güvenlik görevlilerinden ürünlerini teslim aldıktan sonra koşar adım valede bekleyen aracına bindi. Peki sizler Çağla Şikel hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten Türkiye'nin en güzel kadını Çağla mı? Değilse sizce ülkemizin en güzel kadını kimdir? Kanalıma abone olup beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya yorum yapmayı ve baş parmağı tıklamayı unutmayın.